Merhabalar arkadaşlar, AYT Kimya Kampı'nın 12. günün 3. videosuyla karşınızdayım. Sırada fonksiyonel gruplar var. Fonksiyonel gruplar ile ilgili soru çözüm videomuz var arkadaşlar. İlk sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki bileşiklerden hangileri Tollens çözeltisine etki eder? Tollens çözeltisi yani amonyaklı AgNO3 çözeltisine kimler etki eder arkadaşlar? 1. Aldehitler etki eder. 2. Uç alkinler etki eder. 3 diyelim. Karboksilik asitlerden sadece bir üye. O da formik asit. HCOOH. O da şu grup bakın aldehit grubu taşıdığı için etki eder. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi formaldehit evet aldehittir. En küçük karbonlu aldehittir. Etki eder. Asetilen bu da uç alkindir arkadaşlar. Bu da etki eder. Aseton ama bir ketondur. Ketonlar ne yapmaz? Tollens ve Fehling'e etki etmez arkadaşlar. Cevabımız o yüzden 1 ve 2 olacak. İkinci soruyla devam edelim. İkinci sorumuz bakalım ne diyor? Yukarıdaki verilen bileşik çiftlerin hangileri birbirinin izomeridir? Birbirinin izomeridir. Şimdi arkadaşlar aynı karbon sayılı şöyle yazalım. Aynı karbon sayılı alkol eter. Tabii burada kastettiğiniz monoalkol. Aynı karbon sayılı aldehit keton. Aynı karbon sayılı karboksilik asit ester. Bunlar birbirinin bu çiftler fonksiyonel grup izomeridir. Şimdi bakıyorum 2, 3, 4, 5 karbonlu bir keton. 5 karbonlu keton. Bu da 5 karbonlu bir aldehit. Evet o zaman bunlar birbirinin izomeri arkadaşlar. Bakıyorum bir aldehit yapısı 1, 2, 3 karbonlu. Bu da bir keton yapısı 3 karbonlu. Her ikisinde de birer tane brom var. Evet o zaman sıkıntı yok. O zaman bunlar da birbirinin izomeri. Üçüncü verilen öncülde ki ilk molekülümüz bir karboksilik asit. 3 karbonlu karboksilik asit. Hemen yanında arkadaşlar verilen molekülümüz ise 3 karbonlu bir ester. Aynı karbon sayılı monokarboksilik asit esterler birbirinin izomeridir diyoruz. Cevabımız o yüzden E şıkkı oluyor. Üçüncü sorumuz aldehit veya keton olduğu bilinen düz zincirli bir bileşik için hangileri doğrudur demiş. Genel formülü CnH2nO'dur. Evet, aldehit ve ketonların arkadaşlar düz zincirli bileşikleri halkalı demediğine göre genel formüle uymak zorunda. Genel formülleridir bu. Karbonil grubu içeri zaten karbonilli bileşikler diye geçer. Hem aldehit hem keton. Bu da doğru. Fehling ayrıca çökelek oluşturmuyorsa ketondur. Çünkü nedir? Aldehitler Tollens ve Fehling'le ne yapar arkadaşlar? Tollens'te gümüş aynası yapar. Fehling'le de bakır çökelekleri oluşturur. Kırmızı renkli çökelek oluşturur. O yüzden doğrudur. Karbon sayısı 2 ise mutlaka aldehittir. Çünkü ketonların 1 karbonlu ve 2 karbonlu üyeleri yok arkadaşlar. Ketonların en küçük üyesi 3 karbonlu olan propanondur. O yüzden karbon sayısı 2 ise mutlaka asetaldehittir bu arkadaşlar. O zaman cevabımız hepsi yani 1, 2, 3 ve 4 olacak.
Dördüncü sorumuz CH3CHO. Bu yazım şekli aldehittir arkadaşlar. Asetaldehitten bahsediyor. 2 karbonlu aldehitimiz. Peki ne sormuş bununla ilgili? Hangileri doğrudur demiş. Bakalım. İndirgenme ürünü etanoldür. Burayı indirgersek arkadaşlar uygun indirgeyicilerle alkole çevireceğiz bu kısmı. CH3, CH2OH etil alkol oluşacak yani. Evet doğrudur. En basit keton bileşiyle izomer olamaz. Çünkü en basit keton bileşi 3 karbonlu. Bizim bu 2 karbonlu arkadaşlar. O yüzden olamaz. Tollens ayıracıyla tepkimesinden gümüş aynası oluşur. Evet, Tollens'te tepkimeye girdiği zaman aldehitimiz, şöyle göstereyim hatta reaksiyonu ben size. Tollens amonyaklı gümüş artı bir iyonları 2 mol girecek arkadaşlar. Aldehitimiz karboksilik asite yükseltgenirken gümüş de gümüş aynası olarak ne yapacak? Kabın yüzeyine yayılacak arkadaşlar. O yüzden gümüş aynası oluşur ifadesi doğrudur. Cevap da 1 ve 3'tür diyoruz. Beşinci sorumuz aşağıdaki bileşiklerden hangisi pentanoik asidin izomeridir? Pentanoik asit 5 karbonlu C5 H10O2 kapalı formüle sahip. Hatta açık yapısını şöyle iskelet olarak yazın. 5 karbonlu karboksil grubunda çizdim buraya. 5 karbonlu karboksilik asit. Peki metil bütanoat. Şimdi aynı karbon sayılı esterlerle izomer. Metil bütanoatta bütanoat bütan 4. Bir de metil dalı var 5. Yani daha doğrusu dal değil de bir de metilden gelen karbon var. Toplam 5 karbon. 5 karbonlu bir ester olur. 5 karbonlu ester. Devam edelim. İzopropil asetat. Bu da bir ester arkadaşlar. Asetatta 2 karbon var. İzopropilde 3 karbon var. Toplam 5 karbonlu bir ester. 2 bütanon. Burada karbon sayısı tutmuyor zaten. 4 karbonlu bir keton kaldı ki bir de keton. Oradan da gidiyor. Çünkü ketonda bir tane oksijen var. Bizim yapımızda 2 tane oksijen olması lazım. Cevap C şıkkı. Etil propanoat. 3 karbon burada, 2 karbon burada. Toplam 5 karbonlu bir ester. Asetik asitin propil esteri. Bakın 2 karbon burada, 3 karbon burada. Bu da yine 5 karbonlu bir ester yapısı olduğu için bu da olur. Cevabımız C şıkkı. Altıncı sorumuz 3 oktanol bileşin yükseltgenmesiyle. Şöyle 8 karbonlu bir yapı, oktan yapısı. 3, 6, 7, 8. Üçüncü karbonda OH var demek. 3 oktan olmuş. Yükseltgersek burayı ketona çevireceğiz. Diğer karbonlara dokunmuyorum. Sadece burayı keton karbonune döndürüyorum. Diğerleri aynen kalıyor. 3 o zaman arkadaşlar oktanon oluyor. Keton olacağı için 3 oktanon yani D şıkkı olacak. Yedinci sorumuz yukarıdaki bileşiklerin hanginin yükseltgenme ürünü doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar bu bir sekonder alkol. Bunu yükseltgersek bu kısmı ketona döndüreceğiz. 3 karbonlu keton oluşacak. Yani aseton mudur? Evet asetondur. Aseton özel isimdir ama 3 karbonlu keton, propanon, dimetil keton, aseton diyebiliriz. Bu da arkadaşlar bir nedir? Etandiol, özel ismi glikol. Yükseltgersek hem burası primer alkol hem de burası primer alkol olduğu için ikisi de yükseltgenecek. Yükseltgenme sonucu önce aldehite sonra da neye dönüşecek arkadaşlar? Karboksilik asit gruplarına dönüşecek. İki tane karboksil grubu olacak. Yani etandioik asit, özel ismiyle oksalik asit olacak. Bu da doğru.
Bu formaldehit yükseltgersek asite dönüşecek. Formik asit olacak. Karınca asiti olacak. Bu da doğru arkadaşlar. Cevap o yüzden E şıkkı. 8. sorumuz gelsin bakalım. 11 gram aldehitin denklemine göre tepkime sonucu 0,5 mol metalik gümüş oluşmaktadır. Şu arkadaşlar 0,5 mol. O zaman 2'ye 1 oranından dolayı aldehitimiz 0,25 moldür diyebilir miyiz? Diyebiliriz. 0,25 mol 11 gramsa 1 molü 44 diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Yani R, C, H, O'yu ne yapacağız? 44'e eşitleyeceğiz arkadaşlar. Karbon 12, hidrojen 1, oksijen 16 kaç yaptı? 28, 29 yaptı. O zaman 44'ten 29'u çıkartırsanız 15 kalır. 15 olan da metil grubudur. O zaman bizim kullandığımız arkadaşlar aldehitimiz 2 karbonlu asetaldehit. Ne istiyor bize? Tepkimde oluşan karboksilik asit nasıl? Asidin ismini istiyor arkadaşlar. Karboksilik asidin adını istiyor. Yani aldehiti istemiyor bize. O zaman bunu ne yapacağız? Yükselteceğiz. Yükseltlediğimiz zaman oluşan ürün aslında. Ya da R grubunu direkt yerinde yazabilirsiniz. Fark etmez. Ben yükseltleyerek göstereyim. Bu şekilde 2 karbonlu asitimiz oluşmuş oldu. 2 karbonlu asitimiz de kimdi arkadaşlar? Asetik asittir ya da etanoik asittir. Şıklarda asetik asit var. Peki geldik 9. soruya arkadaşlar. Demiş ki bir organik bileşikle ilgili yukarıdaki bilgiler veriliyor. Bu organik bileşik hangisi gibi olabilir? Bakalım. Şimdi 1 mol yakında normal koşullarda 67,2 litre. Bu arkadaşlar 3 mol denk geliyor. 22,4'e böldüm. 1 mol gaz NŞA'da 22,4 litre hacim kaplıyor. 67,2 olabilmesi 3 mol. 3 karbonlu arkadaşlar. 3 karbonlu. Gitti. Başka silebildiğim var mı? Yok. Bir tane şıkkı eledik arkadaşlar. Diğerlerinin çünkü karbon sayıları diğerinin B şıkkının karbon sayısı arkadaşlar 1, 2, 3, 4 karbonlu. Biz 3 karbon istiyoruz. İndirgendiğinde aldehit oluşuyorsa demek ki karboksil grubu var arkadaşlar. Karboksil grubu. İki şık daha gitti. Çünkü D şıkkı indirgenmez. Alkoldür. Sekonder alkol. E şıkkı indirgendiği zaman sekonder alkole dönüşür. Yani bize karboksil grubu lazım. Şu anda iki tane şıkkımız kaldı. 1 molün yeterince kalsiyum metale tepkimesinden 0,5 mol hidrojen gazı. Bu da yapıda bir tane karboksil grubu olduğunu gösterir. Bakın şöyle genel göstereyim. R, C, O, O, H artı kalsiyum. R, C, O, O, 2, C, şöyle 2 mol diyelim. Artı hidrojen. Ne oluştu bakın arkadaşlar? 2 mol asitten 1 mol. 1 molünden 0,5 mol. Bu nasıl sağlanıyor? Yapıda bir tane karboksil grubu varsa. İki tane karboksil grubu olsaydı ki hangi şıkta? C şıkkında iki tane karboksil grubu var. Bakın yuvarlak için aldığım yerler. Oradan 1 molünden 1 mol çıkardı. 1 molünden 0,5 mol çıktığına göre bir tane karboksil grubu, o da A şıkkında olacak.
10. sorumuz gelsin bakalım. 10. soru yukarıdaki tepkime ile ilgili hemen bunu şöyle daha açık bir şekilde yazalım arkadaşlar. CH2 ikili bağ CH CH3. Şöyle hani bağları göstereyim en azından aradaki. H2O, H ve OH şeklinde ayırdım. Hidrojeni çok olan hidrojeni kattım. OH'ı geldim buraya. Alkol oluşturdum. CH3, CHOH, CH3 2 propanol oluşturduk. Hidratasyon tepkimesinde evet su katılmasıdır. Yani arkadaşlar su katmış. Gördüğünüz gibi yapıya hidratasyon tepkimesi yapmış. X'in izomeri olan eter bileşiği simetriktir. 3 karbonlu bir alkol. 3 karbonlu eterin tek olasılığı arkadaşlar budur. Etil metil eterdir ya da metoksietandır ama simetrik değildir arkadaşlar. Çünkü farklı alkil grupları olursa bu asimetriktir. Bu yanlış. X ikincil alkoldür, evet, sekonder alkoldür, ikincil alkoldür. Doğrudur arkadaşlar. Cevap 1 ve 3 diyoruz. Peki bir test daha çözelim hemen. Fonksiyonel gruplarla ilgili. Diyor ki açık formülü yukarıda verilen bileşikle ilgili. Kim bu arkadaşlar? Formik asit değil mi? Bir karbonlu karboksilik asitimiz. Bununla ilgili Fehling çözeltisi tepki vermez. Verir arkadaşlar. Aldehit grubu içerdiği için verir. Yanlışı bulduk. 2 derece indirgenmişse metanol. Önce aldehite metanole, bir daha indirgenirse metanole dönüşecek. Doğrudur. Bazılarının sulu çözelti tepkime verir. Sonuçta asit bu. Asit baz tepkimesi nötrleşme reaksiyonu verir. Karınca salgısında ve ısırgan otunda bulunur. Doğru söylemiş arkadaşlar. Formik asit için iki tane fonksiyonel grup vardır. Hem aldehit grubu hem de karboksil grubu olduğundan dolayı bunu da söyleyebiliriz. Cevap A şıkkı oldu. İkinci sorumuz diyor ki yukarıdaki bileşiklerden hanginin tepkime sonucunda bir molekülünde 6 karbon bulunan ester bileşiği oluşur? Bir molekülünde 6 karbon. 2 metil propanoik asit. Şimdi önce bir ester oluşur mu bunlardan ona bakalım. Asit, alkol, asit, alkol, asit, alkol. Tamam, yani esterleşme reaksiyonu biliyorsunuz. Karboksilik asitle alkol birleşecek. Ne oluşacak? Ester artı su esterleşme reaksiyonu. Şimdi şöyle karbon sayısından gidebiliriz. 2 metil proponik asit, propan 3. Bir de metil grubu bağlamış 4. 4 karbonlu bir asitle 3 karbonlu bir alkolden 7 karbonlu bir ester oluşur. O zaman bu olmaz arkadaşlar. Proponik asit 3 karbonlu, bütil alkol 4 karbonlu, toplam yine 7 karbon oldu. Bu da olmaz arkadaşlar. Bütanoik asit 4 karbonlu, etanol 2 karbonlu, toplam 6 karbonlu bir ester oluşur diyoruz. Hatta bunu göstereyim arkadaşlar nasıl oluşunu. CH3, CH2, CH2, COH. Bu bütanoik asit 4 karbonlu. Etanol de artı C2H5OH. Şöyle buradan karbonla oksijen arasındaki bağ kuruluyor. Burada da oksijen hidrojen arasındaki bağ kuruluyor. CH3, CH2, CH2, CO. Burası asitten geliyor. O C2H5 grubu da alkolden geliyor. Artı H2O şeklinde nedir? Etil bütanoat. Etil bütanoat ne yaptık arkadaşlar? Esterini elde etmiş olduk. Cevabımız yalnız 3 oldu. Üçüncü soruyla devam edelim.
3 amino 2 hidroksibutanoik asit bileşiğiyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Hemen A şıkkına bakalım, doğru mu? 1, 2'de hidroksi var gerçekten. 3'te de amino var gerçekten. Evet. 3 amino, aminoyu önce söylemesinden A harfi alfabetik sıra. 3 amino 2 hidroksi bütanoik asit doğru. Yani şekli doğru. O yüzden A'yı doğru kabul ettim. Molekül arasında hidrojen bağı bulunur. Hem asitten dolayı hem şu hidrojenden dolayı hem de arkadaşlar şuradaki hidrojenden dolayı, hidrojenlerden dolayı daha doğrusu hem amino grubundan dolayı hem de asit grubundan dolayı hidrojen bağları yapar. Doğru. 1 molü yeterince kalsiyum metaliyle tepkimeye girdi 0,5 mol. Bunu bir soruda yapmıştık hatırlıyorsanız. Karboksil grubu girecek arkadaşlar. Burada OH grubu girmez. Alkol grubu sadece sodyum ve potasyumla girer. Kalsiyumla giren karboksil grubudur. Bir tane karboksil grubu olduğu için yarısı kadar hidrojen gazı çıkacak. Doğru. Tamamen yükseltgenmesi sonucu dikarboksilik asit oluşur. Arkadaşlar şurası ketonla dönüşür. Yani sekonder alkol olduğu için yükseltgenirse ne olur? Keton kısmına dönüşür. Tamamen yükseltgenmesi sonucu dikarboksilik asit oluşmaz. Bir tane karboksil grubu var. Bir tane daha olabilmesi için uçta bir yerde olması lazımdı arkadaşlar OH'ın. Yani primer alkol olması lazımdı ama sekonder alkol olduğu için ne yapmaz? Karboksilik asite gitmez. Cevap Denizli. Amino asit özelliği gösterir mi? Evet, amino asit. Amfoter karakterlidir. Amino grubu bazik özellik taşır. Karboksil grubu asit özellik taşır. O yüzden amino asitler amfoter karakterlidir diyebiliriz. Dördüncü sorumuz yaygın adı oksalik asit. Evet, şurada açık formülü ben gördüm arkadaşlar. İki tane karboksil grubunun birbirine bağlanması oluşan etan dioik asit, özel ismiyle oksalik asit. Evet. Hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Monokarboksilik asit değildir. Gördüğünüz gibi iki tane karboksil grubu olduğuna göre nedir? Polikarboksilik asittir arkadaşlar. Bir molün yeterince kalsiyumla artansız, bunu öğrendik artık. Karboksil grubu yarım, bir molü yarım hidrojen çıkarıyor. Yarım mol. İki tane karboksil grubu olduğuna göre bir mol çıkaracak. Doğrudur. Yanlış istiyor. Yalnız bir diyoruz. Beşinci sorumuz yukarıdakilerden hangileri doymamış yağ asittir? Bir kere yağ asiti olabilmesi çift karbon sayılı olması lazım. Çift karbon sayılı, düz zincirli. Şimdi karbon sayısı 17, 18, 13, 14, 6, 7. Bir kere arkadaşlar ne yaptık? Üçüncü öncülü hemen uğurladık. Çünkü nedir? Burada karbon sayısı tutmuyor. 7 karbonludur. Hangisi doymamış yağ asididir diyor. Bakalım şimdi doymuş mu doymamış mı olduğunu nasıl anlıyoruz biz peki? Doymuş mu doymamış mı? Şöyle anlıyoruz arkadaşlar. Genel formül CnH2nO2'ye uyuyorsa, genel formül CnH2nO2 uyuyorsa bu bir doymuş yağ asittir. Uymuyorsa arkadaşlar doymamış. Yani hidrojen sayısı eksik çıkarsa. Bakalım 18 karbonlu. Burada da 36 tane hidrojen var. 2 katı kadar 18 çarpı 2 36. Bu doymuş arkadaşlar. Doymuş yağ asidi.
Buna bakıyorum 13, 14. 14 burada da 28 tane hidrojen var. Bu da doymuş yağ asidi arkadaşlar. Burada yani baştan eledik. Doymamış yağ asidi sadece bu kaldı. Burada hata yapılmış muhtemelen. 17 karbonu C7 H12 O2 şeklinde olmuş. Arkadaşlar karbon sayısı çift olma zorunluluğu var. Soruda hata var arkadaşlar. Soruyu ne yapıyoruz? Düzeltelim. Şuraya mesela 7 yapsak. Biz 7 yapalım burayı. O zaman C8 olsun burası. C8 H12 O2 olur. Neden? Çünkü iki katı normalde 16 idi. Demek ki ne anlama geliyor? 16 olmadığına göre 10, 14, 12 gibi daha az sayı çıkarsa mesela 14 olsaydı bir tane pi bağı. 12 olduğuna göre iki tane pi bağı vardı. Bu sefer doymamış olabilir. Ama dediğim gibi soruda düzeltme yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü yağ asitlerinin karbon sayısı çift olmak zorunda. Bunu düzelterek yalnız 3 diyelim ama C7, H11, COH yaparsak bu durum geçerlidir. Peki geçiyoruz bir sonraki soruya. Yukarıda verilen bileşikle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bakalım hemen. Yaygın adı aseton mudur? Evet. Dimetil keton ya da aseton. IUPAC adıyla propanon. Kozmetik sanayide çözücü olarak kullanılır. Evet. N-propanolün yükseltgenmesi. N-propanol normal propanol demek. Yani uçta olduğunu anlatmaya çalışıyor galiba. Çünkü bu anlaşılır. Çünkü iki propanol ya da izopropil alkol derdi diğer türlü olsa. N-propanol birinci karbonda OH olduğundan dolayı yükseltgendiği zaman arkadaşlar aldehite dönüşür. Yani bu yapıyı elde edemeyiz. Hidrojenle katılma tepkimesi verir. Hatta hidrojenle katılma indirgenmedir. İndirgersek sekonder alkole dönüşür. Suyla her oranda karışır. Evet, sonuçta arkadaşlar küçük karbonlu ketonlarda suyla her oranda karışıyor. Aseton suyla her oranda karışır. Polar bir maddedir. Suda suyla hidrojen bağı oluşturur diyoruz. Peki geçtim 7. soruya. Yukarıda verilen organik bileşikle ilgili hangileri yanlıştır? Şimdi aldehit grubu var. Alkol grupları var. Yani aldehit grubu taşıyan bir polialkoldür. Polialkol özelliği gösterir. Evet, 3 tane bakın OH grubu var. Bunlar birden fazla OH olması farklı karbonlarda polialkol özelliği yansıtır. Tollens ayıracına etki etmez. Aldehit var. Aldehit grubu var. O yüzden etki eder. Yanlış. İndirgenebilir. Aldehit grubu indirgenebilir. İndirgenirse burası da alkole döner. Sonuçta 4 tane OH grubu içeren bir polialkol elde etmiş oluruz ama nedir? İndirgenebilir sonuçta. Doğru. Yükseltgenebilir de, indirgenebilir de bu molekül için konuşuyoruz. Yanlış istiyor. Cevap yalnız 2. 8. sorumuz. Yapısı yukarıda verilen maddeyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. C17, H35, COOK arkadaşlar yapısı. Bu bir sabun yapısı. Deterjan değildir, sabundur. Yanlışı bulduk. Deterjan nedir peki? C12 H25O SO3Na. Yani sülfono gruplarını içerecek arkadaşlar. Burada nedir? Bu bir sabundur. Nasıl bir sabundur? Potasyum içerdiğine göre yumuşak sıvı sabun, Arap sabundur. Formülünü yazdık zaten. Yüzey aktif maddedir. Evet, yüzey gerilimi düşerek temizleme işlemini yapan maddeler yüzey aktif maddedir. Deterjanlar, sabunlar yüzey aktif maddelerdir. Yaygın adı Arap sabunudur. X kısmı yani suyu sevmeyen kısım, karbon ve hidrojen kısmı hidrofob. Y kısmı ise hidrofil, baş kısmı hidrofildir. Doğru diyoruz. Cevap A şıkkı. Dokuzuncu sorumuz gelsin bakalım. Yukarıdakilerden hangileri polialkoldür? Fenol. Fenol alkol değildir arkadaşlar. Fenol alkol değil, zayıf asit zaten gitti. Benzil alkol hemen çiziyorum. Benzil alkolde bir tane gördüğünüz gibi OH var. O yüzden nedir? Bir monoalkoldür. Birden fazla OH olması lazım. Bu da gitti. Evet, gliserin arkadaşlar bir polialkolü. Gliserin 3 tane karbona ayrı ayrı her bir karbona birer tane OH bağlanmış. Propantriol özel ismiyle gliserin ya da gliserol denir. Bu bir polialkoldür. Cevabımız yalnız 3 yani B şıkkı oluyor. 10. sorumuz gelsin bakalım. Balsam. Bu bir arkadaşlar yüksek karbon sayılı esterdir. Balsamla ilgili demiş. Hangisi yanlıştır? Çam çeşitlerinden ve tropik ağaçlardan elde edilir. Doğrudur. Doğal esterdir. Evet. Özellikle parfüm sanayinde ayrıca tıpta öksürük kesmede ve boğaz ağrısı tedavisinde kullanılır. Kötü kokulu, tatsız, erime noktası yüksek. Arkadaşlar nedir? Kendisi hoş kokuludur arkadaşlar. Kötü kokulu değildir. Yapısında karboksilik asitler, alkoller ve esterler bulunur. Evet, bu şekilde doğrudur diyoruz. Son bir soruyla arkadaşlar videomuzu bitirelim. Yukarıdaki tepkime ile ilgili demiş hangileri doğrudur? Bakıyoruz bir alkol, bir asit, esterleşme reaksiyonu şuradan koptu. Bu buradan koptu. Bir yöndeki tepkime asit baz tepkimesi değildir. Esterleşme tepkimesidir. Asit bazla karıştırmayınız. Esterleşme reaksiyonu moleküller arasında gerçekleşen bir tepkimedir. Asit burada OH veriyor, alkol ise hidrojen veriyor. Yani asit baz tepkimesi değil, asit hidrojen vermiyor yani. Oluşan bileşik etil etanoattır. Şöyle hemen koparalım. Şurası etil, iki karbonlu etanoat diyebiliriz. Tepkimede alkol, hidrojen, asit ise OH grubu vermiştir. Evet, bunu da söyledim biraz önce zaten. Cevabımız o yüzden 2 ve 3 olacak. Evet arkadaşlar, bugün bir videoyla daha arkadaşlar devam edeceğiz. Bununla birlikte bitireceğiz. Karışık bir organik kimya testi olacak bu da arkadaşlar. Bununla birlikte ne yapacağız? 12. günü de sonlandırmış olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.